13 devlet büyüğünü hakime şikayet ettiler.
Türkiye'de, ülkemizde 100'ün üzerinde il olmasını istiyorum. Halen 73 tane ilimiz var. Çok muhtemeldir ki buna bir 30 tane kadar daha ilave edeceğiz. Tabii bu ilave içerisinde Siverek'te
Kimler söz vermedi ki onlara? Özal, Demirel, Çiller, Yılmaz, Karayalçın. 1959 yılından bu yana Sivereklilerin belirleyebildiği tam 14 lider. Sözlerden en azından birinin tutulacağını uman Siverekliler, Siverek iline hoş geldiniz tabelasını bile asmışlardı. Vaatler bir bir sonuçsuz kaldı ve umutlar tükendi. Bu nedenle onlar da mahkemenin yolunu tuttular. 10 sayfalık bir dilekçe hazırlayıp kendilerine söz veren liderlerin isimlerini ve istedikleri tazminat miktarlarını bir bir sıraladılar. Kimler yoktu ki tazminat listesinde? Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel 200 milyon, Başbakan Mesut Yılmaz 200 milyon, DYP lideri Çiller 200 milyon, eski iktidar ortağı İnönü 150 milyon lira tazminat talebiyle sıralandılar. Merhum Cumhurbaşkanı Özal da söz vermişti ama onlar ölüye saygısızlık olmasın diye listeye dahil etmediler. Hemşehrileri Necmettin Cevheri'dense en fazla tazminatı talep ettiler. 300 milyon. Toplam 2 milyar 50 milyon liralık tazminat davası için 18 milyon lira harç yatıran Siverekliler şimdi hakimin kararını beklemeye koyuldular.
Evet, bundan sonra vaatlerde bulunmak kolay olmayacak anlaşılan. Sevgili seyirciler,